Merhaba kızçelerim. Şöyle bir masanın tozunu alayım. Ay titretiyorum. Vallahi kızçelerim, canlarım. Şöyle. Bu videoda ben konuşmayacağım. Ofişim konuşacak. Bakalım onun söylediklerine ne diyeceksiniz? O konuşacak, o anlatacak. Ben bıktım çünkü. Şöyle bıktım, hani bana inanmayanlar var ya. Bir de ofişten dinlesin. Oh, mis gibi de koktu. Kızçeler. Temizlik kokusuna bayılıyorum. Bunlar da bitmiş mi? Yo, var daha. Şöyle göstereyim. Tam bitsin de. Sanırım bu bitmiş mi? Bunun da dibinde var. En iyisi bunu ona aktarayım. Bir tane olarak kalsın. Evet kızçelerim, bunu ona aktardım. 6 tane çubuğun hepsini de soktum içine. <laughs> Bu da çok güzel kokuyormuş. Ama çok fazla gitmiyor. Ay bu da böyle çirkin durdu. Geri çıkaracağım vallahi. Şey çünkü çok kalabalık oluyor ve çirkin duruyor. Kaç tane? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, 5'er tane varmış içinde. Öyle yani kızçelerim, canlarım. Ofişim konuşacak, sizler dinleyeceksiniz. Çünkü asıl her şeyi bilen o. Daha yani duymadığınız çok şeyleri duyacaksınız. Hadi bakalım hep birlikte ofişimi izleyelim. Kızçelerim.
Evet. Geldik görevimizin başına. Arkadaşlar. Ben hiç shoppingleri sevmiyorum. Ama Asim cim için dedim gedim gezim de ne yapayım çekim Asicim baksın. Hortumcu elden gitti bunlar da.
Elden çıktı hortumçu. Hortumçu. Bundan sana kimse getirmişti. Söyledin ki onlar çakmadı. Evet, onlar çakmaydı. Çıktım seni çektim orijinalını, orijinalını. Bak. Oy, bir arkadaşım bana arkadaşlar bir video attı TikTok'tan. Bir köpek öyle havlayır, bir köpek öyle havlayır. Kendi havladığına kendi de inanır. Nasıl havlayır, nasıl havlayır bir bilseniz. Kızı da o, bilirsiniz de hortumcu kimdir? Daha ismini bilmeyen yok İstanbul'da. Kızı da oradan Instagram'dan mənə yazıb ki, mənim annem sənin kimi çocuk verib, doğub verməyib kimsəyə. Qızım, mənim sənin annenin yox, sənin babanın sülaləsinə baxmağa gücüm var. Anladın? Mən soytarı deyiləm ki, mən soysuz deyiləm ki, mən bir nəslin, öyle bir nəslin qızıyam ki, məni bilən bilir, amma annəni bilən bilmir. Mən annəni iyi tanıtdım millətə. Baxın arkadaşlar çantalara da. Bu İngiltərənin ən ünlü shoppinglerinden biridir. House of Fraser. Nurcanım, səninlə də buralara gəlmişdik biz. Vallahi hortumçunun qızına söylemek istəyirəm. Sənin nerede öncə çalışdığını, sənin eşinin o qazdı qızdı bulub bazarladığını, eşin səni sevmədiyini, eşin səni boşaltmaq istədiyini biz nereden bilək? Bizdə yalan yox, annen söylədiyini söyləyirək. Kendimizdən uydurmuruq ki. Annenin iç yüzünü ortaya töktük deyənə kötü mü olduk? Buradan o kimə ki səs qayıtları göndərib o hortumçu, onlara da deyirəm sizə yazıqlar olsun. Sizə o səs qaydı göndərdi ya. Bax, əgər kimdə varsa o səs qayıtları, əgər kimisə bilirəmsə mənə ulaşsın, sizin haqqında əgər nəsə konuşubsa onu da söyləyərəm. Sonra görərsiniz mən haqlıyam ya haqsızam.
O Sevda vardı, Sevda. Getdin evini çəkdin, gözəl evi vardı. Kendisi de gözəl bir bayandı. O da səni qısqanırdı deyirdin. Sən onun eşiyle bilirsən də nə işlərdən çıxmısan. Ağzımı konuşturtturma məni, hortumçu. Yeter. Bugünlük bu qədər konuşum, sonra yenə konuşurum. Sizə biraz shoppingi tanıttırım. Ay hortumcu, hortumcu. Şimdi başka kurbanlar arıyorsan Almanya'dan. Arzunun biləzikləri sağlamdır, hə, hortumçu? Gözünü dikmişsin o bilərzikə, gəlib məni Antalya'ya götürəcək. Bilərzikin birini alacağım ondan. Arzu duyursa burada o getdiyi sənin kəllə yediziyə. Duysun onu da buradan. Mən nə bilim Arzunun biləkləri hansındandır, sağlamdır, sağlam deyil. Utanmadı. Video çəkib atır ona buna. Milləti şantaj eləmək üçün. Sənin yerinə kim olsa heç YouTube'a çıxmaz. Üzü olmaz o YouTube'a çıxmağa. Bütün millət kötüdür, bir sən iyisən. Daha bu İstanbul'da erkək yoxdur. Bütün sənin evinə gələn o Reyhanıdır, Sibelidir, o rəhmətə gedən Xədicəsidir, o birisidir, bu birisidir. Hepsi sənin o eşinə göz tikib, sən də millətin eşinə göz tikirsən. Maalesef. O Asi üçün söyləmisən, kim üçün söyləmisən? Metin, Metin, Metin. Metin sənin evinə gələn deyil. Sənsən o Metinlə min oyundan çıxan. O var ya, ustadır nədir gəlib o banyonu zadı düzəldir ya. Bax, konuşma, boş yere konuşma. Sen boş konuşursan ama biz bildiklerimizi konuşsak sen bilmirəm ne olacaksan. Yüzsüz. Arkadaşlar, şimdi de geldik başka shopping'e. Bayağı bir video çektim. Orada bir şeyi unuttum söylemeye ki o Metin Metin deyirlər. O hortumçunun sevgilisi de o, biliyor musun sanki Metin. O gelir ya evine, düzeldir ya orada boruları, onun da borularını düzeldir ya. Bak o Metin'dir. Yani kendi şeylerini onun bunu atmağa o alışkanlık yapıp artık bu ona bir alışkanlıktır. Excuse me, sorry. O alışkanlık da artık ona. Öz kendi pisliklerini, onun çamurlarını ona buna atmağa öyrəşib o.
Bunu da buradan unutmuştum. Çok şey var konuştuklarım, bildikleriniz. Yani az az size bunları bildireceğiz. Çünkü hortumcu dün TikTok'ta bağırırdı ya, insan suretinden çıxıb o qədər kendi yalanlarını kendini kandırıp ki, valla Oscar mükafatı verseydiler birinci yere çıxardı aktörlükte. Birinci yere çıxardı. Bəzi insanlar da söyləyirlər ki, geldiniz evinde yediniz, yattınız. Arkadaşlar biz onun yemeğini yemedik ki, ben hiç yemedim. Suyuna kimi aldım, tüpüne kimi aldım. Göyden Allah şahittir. Kim nasıl düşünür düşünsün. Ben onun yemeğini, ekmeğini yemedim. O ekmek bulsa yemeğe onun bunun cibine girmez. O ancak gösterişle, onun bunun parasıyla gösteriş yapabilir. O metni söylemek istedim size ki, o metin de yani onun metnidir. Ona buna söylemesin. Ona buna çamur atmasın. Yeter artık. O videoda gönderip, kime ki gönderip o susluqları var. Vallahi onlara da çok üzülüyorum, biliyor musunuz niye? Vallahi onlar mənə ulaşabilsinler. Əgər kiminsə haqqında nəsə bilirəmsə söyləyəcəm. Çünki bu insan konuşmadığı, arkasından konuşmadığı bir insan yoxdur. Kızının çirkli işler, şeylerini konuşan anneden siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Ben hiç şaşırmadım. Çünkü ben onun ne olduğunu artık bilirdim. Sadece Nilcanımla, Nurişimle bekledik ki gelsin o, Nilcan gelsin, sonra bu işi biz açaq ortaya. Bilmeyenler de bilsin onun iç yüzünü, yurt dışından yem aradığını, onun bunu yem etmek istəyir. Video çekip para kazanmakla, şantaj etmekle. Böyle arkadaşlar. Onun nefesi gelir gelir yalan. Nefesi. Yeşil bu aralar modadır, yeşil. Yeşil. Nilcanım yeşili sevir. Nilcanım bak, beğensen söyle alım sana aşkım. Senin ihtiyacın yoktu heç neye, bilirəm. Gözün onun bunun cibində nə də parasında değil. Nilcan bir valizlə gəldi burada arkadaşlar. 3 valizlə getdi. Bu dəfə gələndə Nilcanım valizini böyük gətir. Çünki shoppinglərdən çıxmırsan. Mən shopping sevmiyorum deyirsən, amma kəndin də alışveriş xəstəsisən. Çıkalım dışarı. Gidelim arkadaşlar. Gezelim biraz sizinle.
Asicim pasaportunu götür. Seni gətirəcəm gəzməyə denizlə Londraya.
If you were to stand before God, where would you go?
Hortumçunun ümidi var idi Azərbaycana gedəcəkdi.
I know I'm going to heaven, not because I'm good.
Kızım mən səni Azərbaycana götürüb rəzil edər miydim kendimi?
I just told you about what was going on in my life. But I know I'm going to heaven because Jesus Christ paid the penalty for my sin.
Çatma bacak. Ha çatma bacak.
And he is my King, my Lord, and my Savior.
Kendini güzel mi sandın sen? Bir iki tane elbise giymekle güzel mi sandın kendini?
And that is why
Valla benim 59 yaşım var. Kendine de bak, mənə de bak. Duymuşam benim için deyirsən ki nə? Surətli. Bilmədim nə surətli demisən. Onun hepsi səndə var. Yetənə deyirsən ki, Gülçin Fındıkoğlu idi gəldi sənin şeyvə. Çəkdim bir rəsmini mənə də atdın, Nurişə də atdın. Nə çirkin, nə çirkin. Sən birinə çirkin deyəndə mən hər zaman səni oyarırdım. Çirkin demə. Bir dön kendi abinə, ablalarına, kızına bax da at sifət dediyin kızına. Kendin deyirdin ki, mən deməmişəm ki bunları. Ay hortumçu. Pandora, Pandora. Asicim bax sənə görə gəzirəm, heç sevmirəm shoppingləri. Mən evdən dışarı çıxan deyiləm. Məni bilən bilir.
Single watch now. Have a look, sir. Young man. Any bag of fragrance now, you're getting four in the bag.
Pandora, Pandora.
Any four for men, any four for ladies in the bag, just £10 only. It's worth 2 minutes of your time just to have a quick look.
Valla baxın arkadaşlar. Pandora. Fiyatına baxın. Valla buna bu paranı verənin ağlı yoxdur. Mən verməm. Gümüşə, altın şey, ondan sonra böyle şeyler doğrudur. Bunlar markadır. Ama mən bunları para yatırtmam.
Pushing, squeezing now. Any watch now down to just £10 only to clear.
Londra gözəl yer, gəzməlidir.
They said it couldn't be done.
Asicimi gətirəcəm, gəzsin, baxsın buralara.
They said it was impossible. Come on now, we're clearing everything up out the way today. Every single watch now made by MY London, normally ranging anywhere between 20 and £50.
Sən parfümün özelini məndə gördün, məndə. Bir daha görməyəcəksən maalesef.
We're going to clear them out the way at just 10.
Sənə gələndən hep bax bu parfümlərdən sənə gətirdilər.
Don't believe me, seeing is believing. Believe it with your own eyes.
Bax bundan.
You can have the whole bag of fragrance in store now.
Bax bundan.
The whole bag for just 10. You get four in the men's bag. You get four in the ladies' bag.
Bax bu parfümlərdən gətirdilər sənə.
Now reduced to just £10 only. These goods were not made to be sold like this.
Kaç tanesi 10 pound.
And I